Herkese merhaba. Bugün sizi edebiyatın en etkileyici eserlerinden biri olan Jack London'ın Martin Eden romanıyla tanıştıracağım. Hayalleri ve tutkuları uğruna savaşan bir adamın hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Martin Eden'ın hikayesi aslında zorlu bir geçmişe dayanıyor. Küçük yaşlardan itibaren zorlu şartlarda çalışmış, denizci olmuş ve okuma yazmayı kendi kendine öğrenmiştir. Hayatı boyunca hep bir şeyleri başarmak için çabalayan biri olmuştur. Peki böyle biri nasıl oluyor da entelektüel bir dünyanın kapılarını aralıyor? İşte bu sorunun cevabı Martin Eden'ın karakterinde saklı. Hadi başlayalım. Martin Eden genç bir denizcidir. Hayatını dalgaların arasında zorlu işlerle kazanırken bir gün tesadüfen bir genç kızla tanışır, Ruth Morse. Ruth zengin ve kültürlü bir ailenin kızıdır ve Martin onun zarafetine hayran kalır. Ancak bu hayranlık sadece Ruth'a değil, onun temsil ettiği entelektüel dünyaya yönelir. Martin, hayatında ilk kez okumanın, öğrenmenin ve kendini geliştirmenin önemini fark eder. Denizlerde geçen basit yaşamını bir kenara bırakıp kendini eğitmeye karar verir. Ruth'un beğenisini kazanmak ve onun seviyesine ulaşmak için gece gündüz kitap okur, yazmaya başlar. Ama bu yolculuk hiç de kolay değildir. Martin'in ailesi ve çevresi onun hayallerini anlamsız bulur. Maddi sıkıntılar, başarısızlıklar ve reddedilen yazılarla geçen yıllar Martin'i büyük bir mücadeleye iter. Ruth'un ailesi de Martin'in düşük sınıftan gelen bir denizci olduğu için onunla ilişki kurmasını onaylamaz. Ama Martin yılmaz. Yazmaya devam eder, hatta hayatını bu uğurda adeta tüketir. Ve sonunda başarı gelir. Yazıları basılmaya, ünü yayılmaya başlar. Martin Eden artık tanınan bir yazardır. Servet ve şöhret kazanmıştır. Ama işler burada ilginç bir hal alır. Martin hayalini kurduğu bu hayatı yaşarken içsel bir boşluk hissetmeye başlar. Kazandığı şöhret ve Ruth'a olan aşkı artık ona eskisi gibi anlamlı gelmez. Toplumun yapaylığını, sınıf farklarının acımasızlığını ve kendi ruhundaki yorgunluğu fark eder. Romanın sonu Martin Eden'ın bu içsel yolculuğunun zirvesidir. Hayalleri için başladığı yolculuk ona hem başarı hem de büyük bir trajedi getirir. Ancak bu son, okuyucuyu hayatta anlam arayışını ve mutluluğun ne olduğunu sorgulamaya iter. Martin Eden yalnızca bir adamın hikayesi değil, aynı zamanda topluma ve insanın kendine olan eleştirisidir. Eğer bu derin hikayeyi merak ediyorsanız mutlaka okuyun derim. Siz bu hikayede en çok hangi noktadan etkilendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tabii ki daha fazla kitap özeti için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.